Mutlu olsunlar baba. Ben bir şey demem. Bak benden uzak Allah'a yakın mutlu olsunlar. Ben bir şey demem. Tamam mı? Ben kötü bir şey demiyorum. Ben bir şey de yapmıyorum. Benden uzak Allah'a yakın mutlu olsunlar. Tamam, olay bitti.
Ay.
Ya üf, siz var ya bak ya e, siz bilmediğiniz için bak bazı şeyleri bilmediğiniz için çok boş konuşuyorsunuz.
He tamam he he de geçen.
Ya bilmediğiniz için gerçekten çok boş konuşuyorsunuz.
Ay.
Geçmişteki olan muhabbetleri falan bilmiyorsunuz yani. Ben anlatmadım, anlatmak da istemedim yani. Tamam mı? Ben anlatmadım, anlatmak da istemedim yani.
Anam yüz elli yüz elli yapamamışız ya da yüz elli K.
Yani
Hadi hadi hadi. Haydi haydi haydi.
ben anlatsam, bak anlatsam kimse insan yüzüne bakacak yüzü kalmaz. Kimsenin de insan içine çıkacak yüzü hali kalmaz. Ya boş verin, değişmeyin diyorum, değişmeyin. Tamam mı? Haddinize olmayan konuları konuşmayın. Hadsiz. Ya şimdi bir şey diyeceğim olmayacak da. Hani.
Tamam hadi hadi. Şimdi bize ev lazım arkadaşlar. Koy evimiz hadi. Ev arıyoruz bak. Ev konu. Şimdi ev arıyoruz. Şu yukarıdaki hedefimize bir e, el atıyoruz. Hadi canlarım.
Yukarıdaki hesabı da takip
Canan bir vallahi bulacağız işte Canan, yapacak bir şey yok. Bulacağız canım. Bulmamız lazım.
Haydi ben paylaş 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 paylaş.
Bulunuyor, bulunmaz olur mu?
Sağda solda bucakta.
Oo. Sen boş yazsın yazsın dursun. Onlar şimdi hırslandılar ya.
Oğlum bir dur la. O her yerimi valla.
Onu içeri götür, içeride emeklesin. Bunu bir var ya bir şeye sokun.
Gülcan teşekkür ederiz. Allah Allah.
Gülcan Ceylan'ım teşekkür ediyorum canım.